O odaklandığın şeye odaklanamama ya da odağının sürekli oradan kaymasının sebebi arkada gizli bir gündem olması meselesi. O bizim Saliency Network dediğimiz arkadaş kafaya bir şey takmış tabiri caizse. Dolayısıyla içe dönüp işte ona bakabildiğimiz zaman, onu halledebildiğimiz zaman buradaki odaklanmamız artıyor. Tabii çok bu kadar bariz olmuyor hayatta bizim dikkatimizi dağıtan şeyler. Mesela varoluşsal endişelerin oluyor. Bazı işte anlamsızlık sıkıntıların oluyor. İlişkisel problemlerin oluyor. Gelecek kaygıların oluyor. İşte bunların hepsi ya da daha fazlası senin devamlı belirginlik ağı dediğimiz ağın senin dikkatini devamlı gel abi bizim burada işimiz yok şuraya gidelim tarzında adeta çekmesine neden oluyor. Şimdi bu taşınabilir bir zihinsel yük değil. Şükür eksikliği dedikleri şey var ya, mesela kalp ritminden beyninin dikkat şebekesinin çalışmasına kadar her şeyi değiştiriyor. Niye? Mesela şükran hissi var olanı fark etmek ve ona teşekkür etmek anlamına geldiği için senin bütün modunu bir kere rahatlatıyor. Yani seni bir rahat faza geçiriyor. Şimdi sen kendi hayatınla ilgili böyle bir alt hikayeye sahipsen, böyle bir core inanca, öz inanca sahipsen, bu öz inanç seni gazete okurken bile yalnız bırakmıyor.
Doğru zamanı, gün içerisinde, haftanın içerisinde ne güzel lan, çok iyiyim şu anda. Her şey tatlı, yerinde, ne güzelmiş bunu görmek.
Sistem çalışıyor yani.
Evet, dolunayda, hayatta bilmem ne de her şey güzel yani şu anda içinde olduğum şey duygusunu bilme hali muhteşem bir zemin veriyor sana. Yani gerçekten hayatta yaşamayla alakalı.
Öznel hikayelerindeki problemleri düşünsene. Yani kendinden hoşnutsuz, işinden, çevrenden, her şeyinden. Hiçbir şey yapmadan durduğun, yani default'a geçtiğin zaman Saliency Network ya da belirginlik ağı diyor ki oğlum şu problem var, bu problem var. Neticede hiçbir şey yapmadan durma aktivitesi böyle bir keyifle ense yapma halinden hızla büyük bir rahatsızlığa evriliyor.
Evet.
Bir rahatsızlık veriyor sana ve bu açlık gibi, acı gibi bir şey. Onun üstesinden gelebilmek için işte oyalayıcı ve uyuşturucu arıyorsun. Yani zamanımızın şeyi bu. Bu da bir kısır döngü. Kuyruğunu ısıran yılan gibi.
Evet. Aynen öyle.
Sen orada onları tüketmeye başladıkça dikkatini daha çok az toparlamaya başlıyorsun. Hayattaki sorunlar çözülmediği gibi katmerleniyor. Uyuştuğun için gerekli tepkiyi hesaplayıp veremiyorsun. Bizim odağımızı dağıtan şey genellikle hayatta kalma donanımı olarak sürekli çalışmaya programlanmış beynin bir endişe, bir çapanoğlu, bir belirsizlik, bir şey varsa ona takılmasıyla çoğu zaman alakalı. Bu çok derinde, çok gizli, yani örtük bir şey de olabilir. Ya konuşunca aa hakikaten lan falan diyebileceğim çok bariz bir mesele de olabilir ama klinik olarak hakikaten hücresel ve nöronal bazda dikkat eksikliği diye o tanısını koyduğumuz o meselenin dışında, orası klinik bir mesele çünkü hakikaten böyle bir hastalık var. Normal insanın bu kafa dağınıklığı ve kafa karışıklığı bu iç sohbete vakit bulamamasından kaynaklanıyor büyük oranda. Kendi içinde rahatlıkla kontrol edip bulabileceği de bir mekanizma. Yani onu aynı zamanda bu değiştirebilmek anlamına da geliyor.